Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yaz ayları geldi. Artık böyle hafif bir şeyler yemek istiyoruz. Yoğurtlu türünden, hani sıcaklardan dolayı. Ben de bugün havuçlarım vardı. Onları değerlendirmek istedim. Havuç salatası yapacağım yoğurtlu. Önce işte burada havuçlarım işte 1,5 kiloyu yakın falan havucum var. Veya 1 kiloyu geçik, tam ne kadar bilmiyorum. Onları robottan geçireceğim. Tavama zeytinyağı koyacağım. Bir yemek kaşığı güzelce kavuracağım. Birazcık soğuduktan sonra da ayrı bir kapta sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım. Sarımsak, işte 1-2 diş sarımsak, yoğurt, 1 yemek kaşığı mayonez, 1 yemek kaşığı da ekşi kremi koyacağım. Hepsini karıştıracağım. Soğuyan havucumu da içine koyacağım. Bu şekilde yemeklerimizin yanında salata gibi çok güzel olacak. Onu yapacağım arkadaşlar. İlk etapta bir robottan geçirelim bakalım havuçlarımı. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Bismillahirrahmanirrahim. Havucumuz oldu arkadaşlar. Artık tavamı dökebilirim. Arkadaşlarım havucumu boşalttım tavama. Gördüğünüz gibi. Birazcık suyunu çeksin. Ondan sonra yağını koyacağım. Birazcık suyunu çeksin bakalım. Arkadaşlarım havucum oldu. Yoğurdumu da hazırladım. Sarımsaklı yoğurt. Bir tatlı kaşığı da ekşi krema koydum. Şimdi bir tatlı kaşığı da mayonez koyacağım. Bismillah. Tavamdaki havucum soğusun. Ondan sonra devam ederiz. Sarımsaklı yoğurtum hazır arkadaşlar. Arkadaşlar yoğurtlu havuç salatamız oldu. Tam yaz aylarına uygun. Kolay, pratik, basit dediğim gibi. Herkes biliyordur da ben gene paylaşmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.